Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sabitler, değişkenler ve matematiksel operatörleri kullanarak doğrusal mantık yapısı örnekleri yapacağız. Bu noktada ilk örneğimizi yaş farkı bulma problemi oluşturmaktadır. Problem durumumuzu inceleyelim. Ertuğrul bilgisayar programları oluşturmaya merak etmeye başlamıştır. Öğrenmek için yeni yeni problemlerin algoritmalarını yazmaya çalışmaktadır. Şimdi ise yaşları verilen iki kişinin yaş farklarını hesaplayarak ekranda gösteren programın algoritmasını yazmaya çalışmaktadır. Bu programın algoritmasını yazınız. Evet çocuklar, bu problemde bizden istenen yaşları verilen iki kişinin yaş farklarını hesaplamamız ve sonucu ekranda göstermemizdir. Bu programın algoritmasını şimdi birlikte yazalım. Bildiğiniz üzere algoritmamızın ilk adımı başla ifadesidir. Adım ekle diyerek ilk adımımızı yazıyorum. Algoritmamızı başlattık. Şimdi yaş farklarını hesaplayacak olduğumuz yaşlara ihtiyacımız var. Bu noktada öncelikle kullanıcıdan büyük yaşı girmesini isteyelim. Adım ekle diyorum ve ikinci adımda büyük yaşı klavyeden giriniz. Yazım hatamızı düzeltelim. Kullanıcı klavyeden büyük yaşı girdikten sonra bu yaşı bilgisayar hafızasında ihtiyacımız boyunca tutması için bir değişkene ihtiyacımız var. İşte bu noktada üçüncü adımda bu kullanıcının girdiği yaşı bir değişkene aktarmamız ve bu değişkenle bu değeri tutmamız gerekiyor. Bu nedenle üçüncü adıma şöyle yazıyoruz. A diye bir değişken oluşturduk ve bu A değişkenine kullanıcının girdiği büyük yaşı aktardık. Şimdi büyük yaş girildi ve bu büyük yaş bilgisayar hafızasında tutuluyor. Şimdi ihtiyacımız olan şey küçük yaş. Adım ekle diyoruz ve kullanıcıdan küçük yaşı klavyeden girmesini istiyoruz. Tıpkı büyük yaşta olduğu gibi küçük yaşı da bilgisayar hafızasında tutacak bir değişkene ihtiyacımız var. Bu noktada beşinci adımda bu değişkeni oluşturuyor ve yaşımızı bu değişkene atıyoruz. Yaşı B değişkenine aktar. Burada değişkenimizin ismini B olarak belirledik. Bu yaşı B değişkeni hafızasında tutacaktır.
Şimdi her iki yaşı da biliyoruz. Bu noktada artık farkı bulma işlemini gerçekleştirebiliriz. Altıncı adım olarak hesaplama işlemimizi yazacağız. Şu şekilde yazabiliriz. Fark eşittir A eksi B işlemiyle işlemiyle yaşlar arasındaki farkı hesapla. Hesapla. Evet. Burada fark eşittir A eksi B işleminde eşittir ve eksi işaretleri matematiksel operatörlerdir. Fark ise yeni bir değişkendir. A ve B sayılarının farkını fark değişkenine aktarmış oluyoruz bu şekilde. Problem durumunda yaşı farkını hesapladıktan sonra ekranda göstermesi istenmişti. Farkı hesapladık. Şimdi yedinci adımızda bu farkı ekranda gösterelim. Farkı ekranda göster yazarak yedinci adımımızda tamamlamış oluyoruz. Artık algoritmamızı tamamladık. Dolayısıyla sekizinci adımımızı ekleyerek bitir yazıyoruz ve algoritmamızın sonuna sonunu oluşturuyoruz. Evet çocuklar, yaş farkı bulma algoritmamız ekranda göründüğü gibidir. Sizler de kendiniz denemelerinizi yapabilirsiniz. Bir sonraki örneğimizde görüşmek üzere.